Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle beraber üçüncü ünitemizin son konusu olan sanat ve edebiyat eserlerinde milli mücadele konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının P D F hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp siz de bu notları kullanabilir ve faydalanabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Arkadaşlar, milli mücadele o kadar önemli bir olay ki tabii ki o dönemde edebiyat yani roman ve şiir eserlerine, sanata yani resim ve heykel eserlerine de konu olmuştur. İnsanları derinden etkileyen olaylar bazı e, sanat dallarına, edebiyat dallarına tabii ki konu olmuştur. Bunu nereden biliyoruz? Mesela e, en basitinden on beş Temmuz dönemini düşündüğümüzde on beş Temmuz'la ilgili resimler, heykeller, işte şarkılar, türküler yazıldı, destanlar yazıldı. Yine bu dönemde çok önemli bir dönem olduğu için tabii ki de edebiyat ve sanat eserlerine de konu olduğunu söyleyebiliriz. Bu dönemde yaşanan siyasal, sosyal ve kültürel olaylar dönemin yazar ve ressamlarına da ilham kaynağı olmuştur. Bu eserlere baktığımızda Kurtuluş Savaşı dönemiyle ilgili önemli bilgilere de ulaşabiliriz. Romanlara baktığımızda bu dönemi anlatan romanlar arasında Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı romanı, Ateşten Gömlek ve Vurun Kahpe romanları, Tarık Buğra'nın Küçük Ağa romanı, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı romanı, Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler adlı romanı, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya romanı ve Şevket Süreyya'nın Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam adlı romanları bu dönemle ilgili önemli bilgiler vermektedir. Şimdi sizin aklınıza şu soru gelebilir. Acaba bunları ezbere bilmeme gerek var mı? Hayır arkadaşlar, ezbere bilmenize gerek yok. Sadece şu genel yorumu bilin yeter. Milli Mücadele dönemi sanat ve edebiyat alanına etki etmiştir ve bu eserlerde de konu olmuştur. Bunu bilin yeterli. Şiir alanına baktığımız zaman yine Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı şiiri, milli marşımız olmasına rağmen yine o dönemi anlatan önemli bir eserdir. Kemalettin Kamu'nun Dumlupınar Yolunda eseri, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı, Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı ve Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda şiirleri bu dönemi anlatan şiir eserleri arasındadır diyoruz. Tabii ki bu dönemi anlatan en önemli ve en yetkin eser Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı Nutuk adlı eseridir sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal bu eserinde Kurtuluş Savaşı dönemini tüm çıplaklığıyla kendi sözleriyle kaleme almıştır.
Gelelim yine o dönemi anlatan resim ve heykel eserlerine. Halil Dikmen'in İstiklal Harbi'nde Kadınlar adlı tablosu, İbrahim Çallı'nın Kurtuluş Savaşı'nda Zeybekler adlı tablosu, Hikmet Onat'ın Siperde Mektup Okuyan Askerler adlı tablosu da yine resim ve heykel alanında milli mücadeleyi anlatan eserler olarak karşımıza çıkmaktadır. Tekrar hatırlatıyorum, son yorum olarak şunu bilmek zorundasınız sevgili arkadaşlar. O dönemi anlatan sanat ve edebiyat eserleri milli mücadeleden konu almıştır ve bu eserler milli mücadeleyi anlatan önemli eserlerdir. Ezberlemenize gerek yok, sadece bu yorumu bilmeniz yeterlidir. Evet sevgili arkadaşlar, böylece sizlerle beraber üçüncü ünitemiz olan ya İstiklal ya Ölüm ünitesi konularının tamamını bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra da konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.